AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri için Haliliye esnafını tek tek gezerek Recep Tayyip Erdoğan için destek istedi.
on dört Mayıs seçimlerinde yirmi sekizinci dönem AK Parti Şanlıurfa Milletvekili seçilen Mehmet Ali Cevheri, ikinci tura kalan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için destek çalışmalarına ara vermeden devam ediyor.
Kendimiz de bu partiye, kendi partimize çalışıyoruz. AK Parti inşallah Allah razı olsun.
Hocam ben yaşım kurtardan beri AK Parti'ye üyeyim.
Tamam, hepimiz
Yani
Haliliye ilçesine bağlı Süleymaniye Mahallesi'nde esnafı tek tek gezen Cevheri, Cumhurbaşkanlığı için destek istedi. Haliliye esnafı, Milletvekili Cevheri'ye yoğun ilgi göstererek ikinci tur seçimleri için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceklerini vurguladı.
ama başka kime veririz?
Ama çalışmamız lazım.
Valla çevremiz hepsi AK Partici yani. Yani do gel.
İnşallah. Şanlıurfa'nın kalbinde ve merkezinde olan Süleymaniye Mahallesi'ni bugün değerli Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat ve belediye meclis üyelerimiz ve partili arkadaşlarımızla birlikte e, esnaf ziyaretini gerçekleştirdik. E, her zaman olduğu gibi esnafımızın partimize olan ve reisimize olan teveccühünü e, görmekten memnun olduğumuzu ifade etmek istiyorum. E, bu bölge bizim için çok önemlidir. Özellikle Süleymaniye Mahallesi'ndeki bu desteği e, önemsediğimizden dolayı da iki gündür Süleymaniye Mahallesi'nde esnaf ziyaretlerini gerçekleştirdik. E, bu mahalleden ayrılırken gözümüz arkada kalmadan memnuniyetle ayrılıyoruz. Biz inanıyoruz ki bu mahallede Sayın Reis Hocamıza çok yüksek miktarda bir destek çıkacaktır. Süleymaniye alan Urfa'yı, Urfa'yı alan da Türkiye'yi alır. Çünkü vatandaşımız da aynı zamanda da bilinçlidir. Ne yapacağının bilincinde ve şuurunda adeta e, emperyaller ile ülkesini ve vatanını seven insanların mücadelesi haline dönüştü. Bu mücadelede dolayısıyla ülkesini seven insanlar, bayrağını, devletini, milletini seven insanların galibiyetiyle sonuçlanacaktır. Ben bize kapılarını ve gönüllerini açan e, Haliliye ilçemizin insanlarına, Süleymaniyeli kardeşlerimize sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Bize refakat eden değerli başkanıma ve belediye meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.